Burası Van Norduz bölgesi. Hakkari ile Van sınır arası. iki bin altı yüz rakamdayız. Ee, şimdi gördüğünüz gibi karşıda bunlar geven, tüysü. Ee, bu arkadaşlar da e, sağ olsunlar yardıma gelmişler. Ee, bu sene biraz e, arı e, bal kesmeye geç başladık. Mevsim e, biraz sıcak geçti. Havalar biraz sıcak geçti. E, bu Emin arkadaşımız arıcı. Bu da Ferhat arkadaşımız arıcısı olsun. E, bunlar yardıma gelmişler. Şimdi arı kesimine başlayacağız. Ben de burayı görmenizi istedim. Bu yüksek, çok yüksek bir yer. E, genelde buradaki ballar e, geven, e, tüsü, kekik çeşitleri var. üç dört kekik çeşidi var.
Hadi başlayalım.
Böyle bezenizi getir. Bez, bez.
Bez bez. İki tane şey çekeceğim.
Çıkalım.
İki tane fotoğraf çekelim. Allah Allah.
Evet, yallah bismillah diyoruz ve bal kesimine başlıyoruz.
Çarşamba.
Geç. Maskenizi takın. Öyle göster ki ben fotoğraf çekeyim. Amca.
Evet, işte başladık bu bal kesimine. Bakalım ballar nasıl çıkacak.
Gösterir misin?
Serdar gel.
Göster. Fotoğraf çekelim.
Bunu değil. Al bunu.
Bez geldi mi bez?
Bize geldi.
Balların ne kadar geç kesilirse kıvamı o kadar daha güzel olur.
Balımız kırmızı.
Bu da kaslan karakovan. Arının kendisi her mumunu, şeyini, her şeyini kendisi yapar. Kendisine müdahale yapılmaz arıcılar tarafından.
Baksana şunun güzelliğine.
Yapma oğlum, duman vurma.
Birkaç tane daha çekeyim. Şunu göstersene dur. Şöyle dur. Tamam. Hadi abi bezini bilirsin. Tam ortadayız. Bas.